Bizi içeri atarak, vatandaşın gözünde itibarsızlaştırmaya çalışarak koltuklarını muhafaza altına alabileceklerini sanıyorlar. Ama bu kirli ve zavallı planları ellerinde patladı. Bugün yaptıkları her hukuksuzluk, kurdukları her kumpas onları kaçınılmaz sonlarına daha hızlı yaklaştırıyor. Sandıktan ne kadar büyük bir zaferle çıkacağımızı bugün onlar da çok net görüyor. Kazanacağız. Bu hakkı yenen kazanacağız. Bu hakkı yenen, kıymeti bilinmeyen, yok sayılan milyonların zaferi olacak. En temel hak ve hürriyetlerinden mahrum edilenlerin, güvencesizlerin zaferi olacak. Sandıktan çok büyük bir zaferle çıkacağız. Bu emeğinin karşılığını alamayanların zaferi olacak. Gençlikleri, gelecekleri, hayalleri çalınanların zaferi olacak. Tekrar ediyorum, sandıktan çok büyük bir zaferle çıkacağız. Bu demokrasinin, milli iradenin zaferi olacak. Adaletin, hürriyetin, haysiyetin zaferi olacak. Bir avuç insan kaybedecek, büyük ve aziz millet kazanacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.
Kuvvetli alkışlarınızla milletvekilimiz Evrim Rızvanoğlu, baba evine hoş geldiniz.
Milletvekilimiz, milletvekilimiz il başkanımıza, ilçe başkanımıza, örgütümüze emanet, yürekten alkışlıyoruz. Tekirdağ'daki baba evinin çağrısına uydu geliyor. Cem Avşar'ı alkışlarınızla davet ediyorum. İl başkanımızın elinden aldığımız rozeti Cem kardeşime yakasına rozeti takıyorum. Bugüne kadar olduğu gibi sizlerden aldığı güçle, bizlerden aldığı güçle, hem iyi eğitiminin hem tecrübesinin verdiği güçle çok çalışacak. Hep beraber partimizi iktidar yapacağız. O Anadolu'nun pırıl pırıl gençlerini on dokuz Mart darbesine dinler, direnen İstanbul'un pırıl pırıl gençleriyle karşı karşıya getirirler. Sonra, sonra dünya kadar yalan. Yok asit attılar, yok çekiç çektiler. Yok onu yaptılar, mezar taşını parçaladılar. Bu yalanlara karşı mezar taşı dedi, mezarın başına gittim. Asit dedi, oraya gittik. Bozdoğan kemerinde il başkanım, bütün milletvekilleri araya girdik, nöbet tuttuk. Yüzlerce genci tutukladılar, eziyet ettiler. Bayram demedik, seyran demedik. Silivri'yi de bırakmadık, aileleri de bırakmadık. Ama bir yandan da, bir yandan da bu ülkenin polisini de kimseye şeytanlaştırmadık, hedefe koymadık. Bu ülkenin gençlerini de, bu ülkenin polisini de biz seviyoruz. Andolsun, andolsun Özgür Başkan'a, İstanbul İl Başkanı'na defalarca söyledim. O geceyi yapacağız. O geceyi hep beraber yaşayacağız. İlk seçimde sandık gelecek. Ekrem Başkan çıkacak. O seçimde Cumhurbaşkanı olacak. Gel başkanım.
Özgür Başkan'la Bozdoğan kemerine gideceğiz. O gece gençlerle polis hep beraber halay çekeceğiz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Buradan Erdoğan'a soruyorum. Esas, esas bombayı soruyorum. O baklavacı, o baklavacı Manavgat Belediyesi'nde sen üç gerideyken belediye meclisinde dört, önce üç isim verip sonra dört isim verip lehine Manavgat Belediyesi'nden dört belediye meclis üyesini içeri atıp tutuklatıp tam oylama olacakken istifa edince onlar iftiracı baklavacı dört kişinin de adını verdi mi? Sen o seçimi almak için AK Parti'ye bu haliyle seçim yapılsın diye ilçe seçim kuruluna bastırdın mı? İlçe seçim kurulu hakimi başsavcının karısı mı değil mi? Y S K, Y S K kararı alıp yeni belediye meclis üyeleri C H P'den gelecek, seçim öyle yapılacak deyince başsavcının karısı beşe beş kala cuma akşamı rapor alıp kaçtı mı kaçmadı mı? Yetmez. Peki ertesi sabah seçim olacak. Ertesi sabah seçim olacak. Baklavacı belediye AK Parti'ye geçsin diye istifasını geri alıp AK Parti için hamle yaptı mı yapmadı mı? Eğer o baklavacı görüntü çıkana kadar Cumhuriyet Halk Partili biliniyordu. O sürecin tamamına ilk andan müdahale ettim. Hırsızın partisi olmaz. AK Partili ise de Allah belasını versin. C H P'li ise de Allah belasını versin. Ama şimdi anlaşıldı ki Manavgat Belediyesi'ni C H P'ye katmak için o baklavacı işinde kumpas tertip ettiniz, suçüstü yakalandınız. Buradan açıkça söylüyorum. AK Parti'nin ne tehdidine, sarayın oyununa, sarayın savcısına, her türlü kumpasına inat, Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta kardeşim, dimdik ayakta.